Aslında küresel piyasada bir ons altında biraz düşüş oldu. Ondan dolayı yaklaşık bir iki gündür altında biraz düşüş seyrediyor. Ama bu kısa süreli olacak gibi duruyor. Tekrar trend yukarıya doğru döner. Sivaslılar genelde tasarruf altını, zinet altını olsun, çeyrek altın dediğimiz gram altını olsun. Genelde tasarruf altını tercih ediliyor.
Yatırım amaçlı.
Kuyumculuk sektöründe pek düşüş gözükmüyor. Yani hem tasarruf altını hem takı altını olduğu için altın e, düşüş gözlenmiyor. Tabii düğün sezonlarında da tasarruftan ziyade e, düğünlerde set takımı olsun, alyanslar olsun, tek taş, beş taş. Tabii bunlar tercih ediliyor. Bunlar olmazsa olmazı zaten. E, böyle gider yani. Vallahi altın e, her şekilde müşterisine kazandırır. E, altını tavsiye ediyoruz.
Peki şu andaki bu piyasadaki düşüşü neye bağlıyorsunuz?
Ons altındaki biraz gevşeme var küresel piyasalarda. Ondan kaynaklı ama bu da kısa sürecek gibi duruyor.